Tabii girmeyecek bunun içerisine.
Türkiye'nin köklü üniversiteleri koronavirüsle mücadele için güç birliği yaptı. Bilkent, Ankara ve Hacettepe üniversitelerinin işbirliğiyle burun spreyi geliştirildi. Burun boşluğuna sıkılan protein molekülü sayesinde virüsün hücreye girişi engellenecek.
Bu çalışma şu anda tamamlanmış durumda. Faz için süreçteyiz. Süreç ne demek? Şu anda başvurusu yapılmak üzere. Bununla ilgili işlemler yapılıyor. Bilimsel olarak raporlama kısmında umarım önümüzdeki birkaç gün içerisinde tamamlamış olacağız.
Uzmanlar burun spreyinin salgını yavaşlatacağına inanıyor.
Biraz daha virüs dolaşımını engelleyip pandemi sürecinden çıkılmasına destek olacağını düşündüğümüz bir süreç olacak bu. Covid geçirmemiş ya da yüksek riski olan ve kullanmak isteyen herkesin kullanımına açık olacak. Üretim maliyetleri oldukça düşük.
Spreyin üretim ve tasarımı Bilkent, hayvan deneyleri ise Ankara Üniversitesi'nde yapıldı. Virüsün organlar üzerindeki viral çoğalımı da Hacettepe Üniversitesi'nde incelendi. İlacın klinik öncesi test çalışmalarında olumlu sonuçlar alındı.
Hayvanlara burundan verildi ve burundan verildikten sonra da görüldü ki ilacı alan hayvanlarda almayanlara göre bir koruyuculuk sağlanmış.
Tescil sürecinin tamamlanmasının ardından virüsün burundan girişini engelleyen sprey, öncelikle risk gruplarındaki kişilerde ve sağlık çalışanlarında kullanılacak.